Herkese selamlar. Bugün sizi bilgisayarların zihninin derinliklerine, yani makina dairesine bir yolculuğa çıkarıyorum. Bilgisayarlar nasıl düşünür? Aslında gördüğünüz o akıl almaz karmaşıklığın temelinde, şaşıracaksınız ama, inanılmaz derecede basit bir fikir yatıyor.
Şöyle bir düşünün. Elimizdeki bu alet temelde kumdan, yani silisyumdan ve metalden yapılmış bir yığın. Peki nasıl oluyor da gözümüzü kırpana kadar geçen sürede milyarlarca hesaplama yapabiliyor? Bu sorunun cevabı gerçekten de sandığımızdan çok daha basit bir prensipe dayanıyor.
İşte bütün sır bu iki kelimede. Açık ve kapalı. Bütün o dijital dünya bildiğimiz basit bir elektrik düğmesi mantığı üzerine kurulu. Ya elektrik var ya da yok. Ya akım geçiyor ya da geçmiyor. Arası yok. Üçüncü bir seçenek yok. Bu kadar net. İşte bu en temel, en küçük yapı taşına biz bit diyoruz. Bir bitin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Kesinliği. Ya birdir, yani açık, ya da sıfırdır, yani kapalı. Gri alanlara yer yok. Bilgisayarların bu kadar hatasız ve güvenilir olmasının sırrı da işte bu sarsılmaz temelde yatıyor.
Peki, tamam. Bu basit açık kapalı durumlarından nasıl oluyor da fotoğraflara, videolara, yani anlamlı bilgilere ulaşıyoruz? Şöyle düşünün. Alfabedeki harfleri birleştirip kelimeler, cümleler kuruyoruz ya, işte aynı mantıkla bitleri yan yana dizerek daha karmaşık yapılar, mesela sayılar oluşturabiliriz.
Gelin şimdi günlük hayatta kullandığımız kırk bir gibi bir sayıyı alıp bilgisayarın anlayacağı dile, yani ikili sisteme çevirelim. Yöntemimiz çok basit. Sayıyı sürekli ikiye bölüyoruz ve her seferinde kalanı bir kenara not ediyoruz. Ne zamana kadar mı? Bölüm sıfır olana kadar bu işleme devam ediyoruz.
Ve işte sihirli an. Az önce bir kenara not ettiğimiz o kalanları bu sefer aşağıdan yukarıya doğru okuduğumuzda karşımıza kırk bir sayısının ikili sistemdeki hali çıkıyor. on, yüz bir. İşte bu kadar. Artık bilgisayarın anlayabileceği, onun dilinde bir sayımız var.
Güzel. Bilgiyi sıfırlar ve birler olarak yazmayı başardık ama bu sadece işin başlangıcı. Bilgiyi temsil etmek bir şey ama onu işlemek, yani toplamak, karşılaştırmak, bir karar vermek bambaşka bir şey. Peki bu sıfırlar ve birler nasıl oluyor da bir eyleme dönüşüyor?
İşte burada sahneye Boole cebiri çıkıyor. Bu sadece doğru ve yanlış kavramlarıyla işleyen süper basit bir matematik dalı. Bu matematiği fiziksel dünyada çalıştıran minik devrelere ise mantık kapıları diyoruz. Eğer bitler isimse mantık kapıları da bilgisayarın düşünmesini sağlayan fiillerdir.
Mesela en temel kapılardan biri ve kapısı. Bunu açılması için iki farklı anahtarın da aynı anda çevrilmesi gereken bir banka kasası gibi düşünebilirsiniz. Yani her iki giriş de açık olmadan, yani bir olmadan çıkış asla açık olamaz. İkisi de bir olacak ki sonuç bir olsun.
Sonra bir de veya kapısı var. Bu ve kapısına göre çok daha rahat. Bunu da koridorun iki ucunda birer tane elektrik düğmesi olan bir lamba gibi düşünün. Herhangi bir düğmeye basmanız ışığın yanması için yeterlidir. Yani girişlerden sadece bir tanesinin açık olması, çıkışın açık olması için yeter de artar bile. Ve en basiti değil kapısı. Onun olayı çok net. Ne verirseniz tam tersini alırsınız. İçeri sıfır yani kapalı girerse dışarı bir yani açık çıkar. bir girerse sıfır çıkar. Bu kadar. Basit bir zıtlık yaratıcısı. Şimdi bu temel kapıları birleştirerek iki ana türde devre yapabiliyoruz. Birincisi bileşimli mantık. Tıpkı eski tip bir hesap makinesi gibi. Sadece o an ne girdiyseniz ona göre bir sonuç verir. Geçmişi falan hatırlamaz. İkincisi ise sıralı mantık. İşte bu çok önemli çünkü bu devreler geçmiş durumları hatırlar. Bilgisayarlardaki bellek yani hafıza tam olarak bu prensiple çalışır. Madem elimizde bu temel yapı taşları var, yani mantık kapılarını öğrendik, hadi gelin bunlarla işe yarar, elle tutulur bir şeyler yapalım. Mesela iki tane sayıyı toplayabilen bir devre inşa etmeye ne dersiniz? Maceramızın ilk adımı yarı toplayıcı. Bu devre ikili toplama işleminin en ama en basit halini yapar. Sadece iki tane tek biti toplar ve bize bir toplam bir de elde sonucu verir. Bakın, bu tablo her şeyi anlatıyor. sıfır artı sıfır, toplam sıfır, elde yok. sıfır artı bir, toplam bir, elde yine yok. Ama en kritik yer son satır. Tıpkı normal matematikte dokuz ile biri toplayınca sonucun sıfır olması ve bir elde gelmesi gibi. İkili sistemde de bir artı birin toplamı sıfırdır ve bir tane bir elde olarak yana geçer. İşte yarı toplayıcı tam da bu mantığı uyguluyor. Peki bu akıllıca devre nasıl çalışıyor? Sihir falan yok. Sadece az önce öğrendiğimiz kapıların zekice bir birleşimi var. Toplamı hesaplamak için X O R dediğimiz özel bir kapı kullanılıyor. Bu kapı girişlerden sadece biri birse sonuç veriyor. Eldeyi hesaplamak içinse her iki girişinde bir olmasını şart koşan ve kapısını kullanıyoruz. Olay bundan ibaret.
Yarı toplayıcı harika ama bir sorunu var. Sadece tek basamakları toplayabiliyor. Çok basamaklı sayılar için bir önceki basamaktan gelen o eldeyi de hesaba katmamız lazım. İşte tam bu noktada tam toplayıcı devreye giriyor.
Bunu aynı Lego yapmak gibi düşünün, daha karmaşık bir parça olan tam toplayıcıyı sıfırdan icat etmiyoruz. Onun yerine elimizdeki daha basit parçaları, yani iki tane yarı toplayıcıyı birleştiriyoruz. Önce iki biti birinciye sokuyoruz, oradan çıkan toplamı ve bir önceki basamaktan gelen eldeyi de ikinciye veriyoruz. İkinciden çıkan toplam bizim nihai toplamımız oluyor. Her iki toplayıcıdan gelen eldeleri de bir veya kapısından geçirince nihai eldemizi buluyoruz. Basit parçalardan karmaşık yapılar oluşturmak tam olarak bu demek.
Şimdi olayı bir adım öteye taşıyoruz. Dört tane tam toplayıcıyı alıp bir zincir gibi arka arkaya bağlarsak ne olur?
dört bitlik sayıları toplayabilen bir devre olur. Süreç adeta bir domino etkisi gibi işliyor. Birinci toplayıcı ilk basamağı toplar, bir elde üretir. Bu elde ikinci toplayıcıya dalgalanır ve onun girdisi olur. İkinci toplayıcı kendi hesabını yapar ve eldesini üçüncüye aktarır ve bu böyle devam eder. Bu zincirleme reaksiyon sayesinde artık işlevsel bir hesap makinemiz var.
Şimdi bir an durup düşünelim. Biz burada basit bir dört bitlik toplayıcı inşa ettik. Peki ya cebinizdeki telefonun veya bilgisayarınızın işlemcisi? İşte o işlemciler az önce yaptığımız gibi temel mantık işlemlerini saniyede üç milyardan fazla kez yapıyor. Evet, saniyede bu ölçeği hayal etmek gerçekten inanılmaz.
Sonuç olarak bu bölümden çıkarmamız gereken en kritik nokta şu. Yaptığımız bu yolculuğun tamamı basit bir açık kapalı anahtarından başladı. Bu kadar basit bir ikilik, temel mantık kurallarıyla birleşerek günümüz teknolojisinin o akıl almaz karmaşıklığına ulaştı. Her şey en basit temeller üzerine kuruludur. Ve sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer bu kadar devasa bir karmaşıklık, bu kadar basit kurallardan ortaya çıkabiliyorsa, bu durum bizim kendi zekamız ve bilincimiz hakkında ne söylüyor olabilir? Belki de bizim düşüncelerimizin, duygularımızın temelinde de benzer şekilde basit temel kurallardan oluşan bir sistem yatıyordur. Düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.